Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Merhaba arkadaşlar. İnşallah bu dersimizin konusu Arapçada kelime ve cinsiyet bakımından kelimeler olacak. İnşallah birlikte bu dersimizi takip edelim, öğrenelim, anlamaya çalışalım. Arkadaşlar, Kur'an yazısının genel özelliklerini bir önceki derste öğrendikten sonra Kur'an'ın dili Arapçaya giriş yapabiliriz. Arapça eğitimimizin bu bölümünde kelime konusunu ve cinsiyet bakımından kelimeleri işleyelim. Arapça gramer yani Arapça dil bilgisi iki başlık altında toplanır. Bunlar sarf ve nahivdir. Sarf kelime bilgisi demektir. Sarf kelime bilgisi, nahiv ise cümle bilgisi demektir. Bizler yer yer kelime hakkında bilgi vererek ve yer yerde cümle hakkında bilgi vererek konuları anlatmaya çalışacağız. Her dilde olduğu gibi Arapçada da kelimeler yan yana gelerek tamlamaları ve cümleleri oluşturur. Kelime cümleleri oluşturmak için kullandığımız sözlerin her birine denir. Kelime üç çeşittir: İsim, fiil ve harf. İsim zamana bağlı olmayan, varlıklara ad olan kelimelere denir. İsmin en önemli özelliği belli bir zamanı kapsamamasıdır. Şimdi isimle ilgili bazı tanımları öğrenelim. Özel isim yani Arapçada ismi alem deniyor. Özel isim insan ve yer isimleri gibi isimlerdir. Aliyun, Mekke gibi isimler bu gruba girer. Cins isim, nesne ve hayvan isimleri gibi isimlere cins isim denir. Pencere manasındaki nafize, kapı manasındaki babun, köpek manasındaki kelbun gibi isimler bu gruba girer. Cins isim yine iki çeşittir. Birincisi madde ismi, gözle görülüp elle tutulan varlıkların isimleridir. Çocuk manasındaki velet, horoz manasındaki dikun gibi isimler bu gruba girer. Mana ismi ikinci maddemiz mana ismi, gözle görülüp elle tutulmayan, sadece hissedilen şeylerin isimleridir. Sevgi manasındaki hubbun, akıl manasındaki aklun, aklun gibi isimler bu gruba girer. Cemi isim arkadaşlar çoğul demek. Cemi çoğul manası ifade edip eden, e, çoğul manası ifade edip de şeklen müfret olan isimlerdir. Ordu manasındaki ceyşun, halk manasındaki şa'bun gibi isimler bu yani çoğul mana ifade ettiği halde şeklen müfret olan isimler grubuna girer. Fiiller arkadaşlar zamana bağlı olarak bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren kelimelerdir. Ancak fiillerin mastarları zamana bağlı olmadıkları için isim fiillerin mastarları zamana bağlı olmadıkları için isim grubunda yer alırlar. Şimdi fiiller hakkında bazı bilgilere bakalım. Fiiller zamanına göre üç çeşittir. Mazi fiil, muzari fiil ve emir fiil. Zamanına göre fiiller zamanına göre üç çeşit. Mazi fiil, muzari fiil ve emir fiil. Fiiller öznesine göre ise iki çeşittir. Malum fiil ve meçhul fiil. Fiiller mef'ulüne göre iki çeşittir. Lazım fiil ve müteaddi fiil. Ayrıca fiillerin harf sayısı da Arapçada önemlidir. Çünkü harf sayısı fiilin anlamını etkiler. Fiillerin harf sayısı da Arapçada önemlidir. Çünkü harf sayısı fiilin anlamını etkiler. Ve harf sayısı fiilin mazi sigasında belirlenir. Fiiller arkadaşlar zamana göre, öznesine göre, mef'ulüne göre çeşitlere ayrılıyor. Zamanına göre mazi, muzari ve emir fiil, öznesine göre malum ve meçhul fiil, mef'ulüne göre lazım ve müteaddi fiil olarak çeşitlere, kısımlara ayrılıyor. Bir de Arapçada fiillerin harf sayısı da önemli. E, neden? Çünkü harf sayısı fiilin anlamını etkiliyor ve harf sayısı fiilin mazi sigasında belirleniyor. Arkadaşlar harf sayısına göre fiiller dört çeşittir. Birincisi sülasi fiiller. Bu fiiller üç harften oluşur. Feale, ketebe, zehebe gibi fiiller sülasi fiiller grubuna giren fiillerdendir. İkincisi rubai fiiller. Bu fiiller dört harften oluşur. Enzele, rattebe, batele gibi fiiller rubai fiiller grubuna giren fiillerdendir. Üçüncüsü humasi fiiller. Bu fiiller beş harften oluşur. İn kata'a, tekessera, içtema'a gibi fiiller humasi fiiller grubuna giren, yani beş harfli fiiller grubuna giren fiillerdendir. Dördüncüsü südasi fiiller. Yani bu fiiller de altı harften oluşuyor. İstagfara, isti'ane, isterhame gibi fiiller südasi yani altılı fiiller grubuna giren fiillerdendir. Buna göre Arapçada bir fiil en az üç harfli, Arapçada bir fiil en az üç harfli, en fazla altı harflidir. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Arapçada bir fiil en az üç harfli, en fazla da altı harflidir.
Arkadaşlar, Arapçada kelime çeşitlerini gördük. İsim, fiil ve harf demiştik. Harf ne demek onu görelim. Harf tek başına, yani bir diğer anlamı Türkçe'de edat deniyor. Tek başına bir anlamı olmayıp bir isimle veya bir fiille yan yana geldiğinde anlam kazanan kelimelerdir. De, da manasında fi, şüphesiz manasındaki inne, dendan manasındaki min harf grubuna giren kelimelerdir. Bazı kelime grupları şunlardır. Atıf harfleri, bu harf grubuna, grubuna giren bazıları atıf harfleri, fiile benzeyen harfler, muzari fiili nasbeden harfler, muzari fiili cezmeden harfler, yani edatlar. Arkadaşlar, burada anlatılan bilgileri öğrenmek çok önemlidir. Zira Arapça eğitimimiz bu kavramlar üzerine kurulacak ve konular bu kavramlar ile anlatılacaktır. İlerideki konuları anlayabilmek için ilk önce bazı tanımların manasını bilmemiz gerekmektedir. Şimdi bakalım buraya kadar anlattıklarımızdan ne kadarını öğrenebildiniz? Hazırsanız testimize başlıyoruz. Birinci sorumuz, şu tanımlardan hangisi isim tanımıdır? Evet arkadaşlar, A mı, B mi, C mi diye şıklara biraz bakın. Hangi şık ismi tanımlıyor? Evet arkadaşlar, ben biraz beklemiş oldum. Şimdi söyleyeyim. Cevabımız C şıkkı, yani isim zamana bağlı olmaksızın kendi başına bir manası olan kelimelerdir. İkinci sorumuz, şu kelimelerden hangisi mana ismi değildir? Rahmetun acıma, narun ateş, gadabun kızgınlık. Yine biraz bekliyoruz. İkinci sorumuzun cevabı ateş olacak. Yani narun kelimesi.
Üçüncü sorumuz, şu kelimelerden hangisi fiil değildir? Zehabun gitmek. Yezhebu gidiyor. Zehebe gitti. Yezhebu gidiyor fiildir. Zehebe gitti yine fiildir ama zehabun gitmek mastardır. Dolayısıyla bu fiil değildir. İsimdir arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, şu bilgilerden hangisi yanlıştır? Fiiller zamana bağlı olarak hareket bildirir. Fiiller en az iki harften oluşur. Öznesine göre iki çeşit fiil vardır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. Fiiller en az arkadaşlar üç harften oluşuyor. iki harften değil. Yani diğerleri doğru. Yani fiiller zamana bağlı olarak bir iş, bir hareket bildirir. Öznesine göre de iki çeşit yani malum ve meçhul şeklinde fiil vardır. Beşinci soru, şu kelimelerden hangisi edat değildir? Min, fi, ems. Edat yani harf. Min, dendan, fi, deda, ems, dün. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuzun cevabı ems olacak. Yani dün. Diğerleri edat yani harf grubuna giren kelimelerden.